Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün kayan yazı nasıl yapılır onu göstereceğim. O zaman hadi geçelim. Evet, önce bir tane fotoğraf seçeceğim buradan.
Yapmayaydı.
Sonra buradan bitişi sileceğim.
Ya hadi onlar meyle hocam.
Sonra metinden istediğimiz bir şey yazacağım. Siz kendi kanalınızda yazabilirsiniz.
Abi asıl ben de kötü yola düşüyorum. Bu ev şeyine de sonra ev alma evrak.
Böyle istediğiniz yere koyuyorsunuz. Sonra şuradaki butona basıyorsunuz ve böyle kaydırıyorsunuz. Ne tarafa gitmenizi istiyorsanız. Sonra biraz böyle ileri götürün. Tekrar aynı işlemi uyguluyorsunuz. Butona basıp hareket ettiriyorsunuz yazıyı. Sonra tekrar böyle kaydırıp o butona basıp istediğiniz gibi hareket ettiriyorsunuz. Ama birkaç kere istediğiniz gibi tekrarlayın video bitene kadar. Ben fotoğrafta yaptığım için kısa oldu.
Ha şuradan biri getirsin mesela. Ben yerim. Ha şunu getirsin. Ha şu parayı getirsin ben yerim.
Ve sonuçta böyle oldu. Siz biraz yavaş yapın, ben biraz hızlı yaptım. Ee, kayan yazı böyle yapılır. Hoşçakalın.